Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. İsmimiz PUBG Mobile Kralı. Oyunumuza geçmeden önce aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Evet, devam ediyoruz. Şimdi başlaya basalım. Yüklensin hemen. Bu arada benim TikTok hesabım gitti. Sildim. Yeni bir hesap kuracaktım. Silindi gitti, olmuyor. Ama yeni bir hesap açacağım. O yüzden merak etmeyin. Hadi abi, hadi abi. Yüklen. Yüklensin. Hadi abi, hadi, hadi, hadi. Evet, yüklendi. Oyun donuyorsa özür dilerim. Gel lan buraya, gel gel. Sıçacağım ağzınıza. Gelin lan. Oğlum bak gel gel. Gel seni bir güzel döveyim lan. Gel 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 gel. Gel bir koyayım sana şöyle. Oh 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 oh. Bir şey de yok ki. Evet. Buradan zıplıyoruz değil mi? Paraşütü açıyoruz bir de. O bizi atacak herhalde. Evet, patladı. Paraşütümüzü nasıl açıyoruz? İki kere basılı mı tutuyoruz? Abi! Abi, abi, abi. Hah. Allah. O kendisi çıkıyor değil mi lan? Unuttum. Çünkü kardeşim bana söylemişti. Paraşüt kendi kendine gelecek demişti. Oyun donuyorsa özür dilerim. Ekran kaydedici ile hiçbir alakası yok. Zaten tabletteki her şey donuyor. Aha. Lan al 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 al. Şimdi seni vurayım mı lan? Anam. Kaç. Kaç. Kaç abi kaç.
Abi, abi vurma beni ya. Zaten bak şeyim bak. Lan. Oğlum bak sinir etmeyin beni. Bak ağzınıza sıçarım. Oğlum. Oğlum var ya. Al. Vurma vurma diyoruz, adam vuruyor bak. Allah Allah. Çok pis olacağım şimdi bak. Zıpla. Aha. Bomba lan bomba bomba. Oha. Bombamızı kullanabiliyoruz. Şimdi bu bombayı hanginize atayım lan? Kim bana bulaşacak lan? Sen mi bulaşıyorsun? Al sana bomba. Al. Vur ona. Mermim mi kalmadı Allah'ın belası. Şunlardan kullan. Şundan kullan. Tamam. Neye vurmuyor lan? Mermisi bitti bunun. Şu envanterimize bir girelim. Nereden giriliyordu? Nasıl giriliyor? Ben buradan uzaklaşayım kardeş. Hadi bay bay size. Sıçacağım şimdi ağzınıza. Ağzınıza sıçmaya geleceğim şimdi zaten. Hiç merak etmeyin. Zaten mermim gitti. Ben arkadaş arkadaş dinlemem kardeş. Benim takımımı hiç dinlemem, ben kendime bakarım Allah, onlardan mı ben? Hadi. Ne diyorum lan? Kapat. Tamam. Gidelim. Buna bas diyor. Hızlı git. Buna basarsan hızlı gidiyormuşsun. Üstte şey hızlı git yazıyor. Ben bu arada PUBG Mobile birincisini indirdim, onu da söyleyeyim.
Abicim bak karışmayın lan. Oğlum bak karışma bana. Şu arabaya binebiliyoruz mu lan? Biliyorum. Ay ananızı satayım ben. Binebiliyoruz mu? Bak biniyorsak çok güzel olur. İçi görünmeyenlere binemiyoruz, onu da söyleyeyim. O ne lan? Şu eve gidelim hemen. Belki bir şeyler, bir mermi çıkar. İnşallah mermi çıkar da. Allah belanı. Tamam. Şöyle bakalım bir şey var mı? Her yere bakacağım. Aha. Al oğlum bunu. Al bomba bomba bomba. Şöyle üst kata gidelim. Bir şey var mı diye. Oo, bu ne lan? Anlamadım ama bir şey bu. Alalım. Bunu da alalım. Oo, yardım çantası. Oo. Çok iyi abi. Yardım çantasını al. Bunu al. Bunu al. Bu arada biraz sesini açalım. Yani kapatsak daha iyi olur ama. Evet, sıfıra koyalım ve oynamaya devam edelim. Çünkü hiç silah sesleri rahat vermiyor size. Lan kendisi açıyor lan. Buraya gelelim şimdi. Hadi bak. Bir şey var mı burada? Bir şey yok. Let's go dedi. Ananı avradını. Çık! Allah belası PUBG adamı. Oyun 2 dakika 4 dakikada kapanacak. 24 dakikadan da kapanacak. Tamam kardeşim. Tamam tamam. Güzelim. Zaten şarjımız 81. Bayağı uzun olabilir. Biraz. Biraz oyun uzabilir. Bu ne? Ayarlar. Çık lan, ben ayarlara girmedim ki. Lobiye geri dön.
Bu ne? PUBG Mobile yanıt vermiyor. Uygulamayı kapat. Bir daha PUBG Mobile'e gir. 2 saat böyle bekleyeceğiz o zaman. Bay bay. O zaman ne yapalım? O zaman bu videomuz da bu kadar olsun. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hepinize bay bay.